Arkadaşlar direkt TP atacağım birine. Merhabalar, ben geldim.
Hoş geldiniz.
Bakalım chatten ne tepki verecek. Direkt seni aşağı uğurlasak kanka. Kırdım seni. TP rastgele biri. Oha, gel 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 gel. Bir anda arkana geçtim. Düş aşağı. Kırdım seni. Adamlara şans tanımıyoruz. Yusuf hile.
Hile, hile.
Bunu diyen kişi kimmiş? Bak gördün mü beni? Şu arkana geçeyim tekrardan. Tamam, düştü aşağı. Nasıl hile ama? Arkandayım. Uyan. Vallahi direkt kırdım seni. Başka hilemin tadına da bakacaksın. Hangi client? Çok kırıcı bir itemdi abi. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum, size çok güzel bir Box PvP sunucusu tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına zaten IP bıraktım ben. 1.16.5 sürümüyle girebilirsiniz. Buradan hemen /kit yazıyoruz. Burada arkadaşlar oyuncuysanız oyuncuya basacaksınız. VIP'seniz VIP kitini kullanın. Buradan ben VIP seçiyorum. Bana itemler geldi görmüş olduğunuz gibi. Bunları hemen giyelim. Elimde dragon kazması ve baltası var. Buradan güvenli bölgeye geldik. Birazcık kasılmamız gerekiyor. Buradan netherite toplayalım. Burası tehlikeli bölge. Birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Topla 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 topla. Altınları da toplayacağım. Burada PvP aktif arkadaşlar. Dikkatli olacağız o yüzden. Ben gitmem gerekiyor bir saniye. Beni salın be. VIP'lerin şöyle bir ayrıcalığı oluyor. /elytra yazarak özel yere gelebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar odun takası, balta takası yapabiliyorsunuz. Şu an PvP bölgesine geldik. Adamla vs atabiliyoruz burada. Bak şu yanma efekti var ya, kör ediyor beni ya. Bak gene cobweb kullanıyor adam. /darknesse69 komutunu kullanarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu sunucuda ben de olacağım. Yani fotoğraf çekmek isteyen arkadaşlar sunucu hepinizi bekliyorum. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi kim varmış? Turuncu. Bir sakin olsana ya. İlla tek atayım da aklın başına mı gelsin senin? Lan oğlum. Lan bu tek yedi. Şimdi bir anda arkana belireceğim. Gördün mü? Merhaba. Ki adamı öyle bir oyuna getireceğim ki. Gel yanıma. Bak bak izle. Şimdi şöyle bir anda arkasına geçtim. Hadi sana bir şans daha vereceğim. Yatağını kırdım. Adam şu an şok yaşıyor. İyi misin dostum? 1 2. Lan oğlum şaka maka yarım kalbim kaldı. Kim kalmış be? Ha, arkandayım ve elmas set dizmiş kendine. Sen bilirsin dostum. Tek attım bak, gördün mü? Tekrardan yanına geliyorum. Kazma almam gerekiyor. Şuradan kazmayı çektim. Adam zaten direkt quit attı. Arkadaşlar ben normalde videoyu 7'de çekecektim. Saat 10 olmuş, uyuyakalmışım. Yeni uyandığım için sesim birazcık kötü geliyor olabilir. Gerçekten kusuruma bakmayın. Merhaba. Oha. Sakin ol. Gel buraya. Takım makım yok dostum. Ölmen gerekiyor. Kırıyorum hatta direkt seni. Arkandayım. Rastgele birine TP atalım bakalım. Turkuaz. Gel bir buraya. Arkana geçtim. Çok iyi taktiği oturttum bu arada. Ye şunu. Yatağını kırdım direkt. İzle. Arkasına geçtim ya bir anda. Buradayım. Hile.
Aynen aynen.
Melih. O yatağı kırmayacaktı Melih.
Lan! Bekleme yapma. Bak buradayım. Ne? Direkt git aşağı. Git abi aşağı. Yatağını kırdım. Ne oluyor falan filan, ne oldu? Bir şey olmuyor arkadaşlar. Bir şey oldu yok ya. DP'yi de yükselttim abi. Gene yanlışlıkla olsa yanlış şeye basıyorum. Hani tuşu var ya, DP'yi yükseltme tuşu. Şöyle rastgele bir TP atalım bakalım. Tamam, sen de uyan dostum Enes. Hatta yatağını kırdım Enes. Bloğu dizdim. Oturdum bloğuma. Şimdi Enes arkana geçtim bir anda Enes. 1, 2. Sarı bize gelecek herhalde. Sarının ismi neymiş? TPA W Berat. Arkandayım Berat. Beni gördün mü? Bak gene DP'yi yükselttim abi. Niye basıp duruyorum şu tuşa? Kırdım yatağını. Bir anda arkasına geçeceğim. Bak buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Kim varmış sırada? Heh. Arkandayım bak turuncu. Son takım mı? Yok, bir iki takım daha var galiba. Git aşağı abi sen. Oo, blokçu kardeşim benim. Arkandayım bak, görüyor musun beni? He? Bir de olsun. Heh. Arkana bak arkana. Beri bak beri. Bir şans daha verelim hadi. Adam direkt quit çaktı. Skinimi kullandığı için yanına geldim senin. Cidden böyle olması gerekiyordu, kusura bakma. Arkana geçtim bir anda. Bir dakika bir dakika bir dakika. Toparlıyorum toparlıyorum.
Toparlıyorum.
Şimdi şöyle bir anda arkasına geçtim. Yatağını kırdım. Tek git. Sırada kim olsun? Burak kardeşim olsun. Tamam, aşağı atayım seni. Chatten bakalım ne tepki verecek bize. Nerede var ki bu? Tamam. İki sağ sol. Bu arada benim şey kullanıyormuş. Neydi? Peti kullanıyormuş. Benim yatağı kıran kim? Ops. Yanına geldim Ops. Ops diyerek yan... Oha. Oha! Dur. Gel. Gel. Arkana geçtim. Ne oldu? Nokro. <laughs> Makro ne alaka lan? Arkana geçtim bir anda. Neyse bir daha geldim arkana. Beni fark etmiyorsun ki hiç. Ben alındım şu an. Düş aşağı abi sen. Kırdım yatağını. Arkadaşlar izleyin şimdi. Arkasına geçtim bir anda. Şaşırtırım adamı lan ben böyle. Git. Makro!
Ağlama lan.
Merhabalar. Bir arkana baksana dostum bak. Şöyle yapalım. Arkana geçtim bir anda. Bak bak buradayım ben. Yatağını kırıyorum ha. Şu arkana bir geçtim tekrardan. Git bakalım. Adamlara şans tanımak yok. Sırada kim var? Vallahi birine geldik de. Rastgele birine geldim. Direkt öldürmeyeceğim ya da seni ben. Maviye geldik. Sen git aşağı. Bakalım chatten bir şey yazacak mı? Yatağını kırdım. Hile dedi adam bize. Gel üstüme. Şöyle yapalım. Şöyle geçelim. Arkana bak dostum. Bu kim? Aa! Aa! Heh, attım aşağı. Yatağından bir parça alacağım sadece. Beni bırak. Beni bırak. Arkana geçtim. Arkana geçtim. Hey, ben de attım report. Eyvallah, canınızı yerim. Lan dur. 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 Arkana geç. Bir tane vur. Kolay. Ben geldim. Sıra kimde? Bu kimmiş abi? Bir canı var. 1, 2. Çek itemleri. Çek itemleri. Kolay.